Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Can Yaman'dan yepyeni yeni bir spor videosunu sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman'ın evinden çok özel kareler geldi arkadaşlar. Evinde spor yapıyor ve o anları kameralara yansıttı. Ve Can Yaman'ın evinden çok özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Can Yaman sevgilisi Diletta Leotta ile birlikte ve e, herkes merakla onların yepyeni fotoğrafını bekliyor. Can Yaman'la birlikte olan fotoğrafları e, bakalım ne zaman yayınlanacak. Sizler için yepyeni kareleri sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik ise sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.